Merhaba gençler. Karekök Limit sıfırın son e, bölümüne geldik. İdeal sınav hazırlamışlar. Bence güzel bir sınav. Hani böyle lisede e, eğer okulda olmuş olsaydık, pandemi olmuş olmasaydı, yani okuldaki soruca, hocaların soracağı sınav bundan farklı olmazdı. Yani gerçekten bu şekilde sorular sorarlardı. Güzel hazırlamışlar bence. Öğretici de sorular. Hani Ö S Y M tarzı da bunda, yani şu soru tipi yani üniversite sınavında onlarca kez çıkmıştır. Bir daha da çıkabilir yani. Hani bir daha koysalar hiç kimse şaşırmaz. Hani ne biçim bir soru demezler. Böyle bir soru. Hemen bakalım gençler. X ikide limiti olabilmesi için gençler. X, e, biz bir noktada limit olabilmesi için sol limitin sağ limite eşit olması gerekiyordu değil mi? O halde sol limit yani ikinin solunda fonksiyon nasıl davranıyorsa ikinin sağında da o şekilde davranması lazım. E, fonksiyon ikinin solunda bu şekilde davranıyor. Yerine iki yazalım. ikinin küpü sekiz değil mi gençler? Peki aynı zamanda ikinin sağı da sekiz olarak davranması lazım ki orada ikide limit olabilmesi için. Peki ikinin sağında yerine yazdık. üç kere iki altı. altı artı a'nın da sekize eşit çıkması lazım gençler. Bu durumda a'mızın iki geldiğini söyleyebiliriz. Cevabımız iki olmuş oldu. Peki geçelim ikinci sorumuza. Limitinin değerini bulunuz demiş. Şimdi üçün solu gençler. üçün soluna iki virgül dokuz gibi bir değer verebiliriz. Şimdi iki virgül dokuz gibi bir değer verdiğim zaman ben bunun karesini aldığım zaman normalde tam üç olsaydı dokuz çıkardı. Ama üçten biraz küçük bir sayının karesini aldığım zaman dokuzdan biraz küçük bir sayı çıkacak. Mesela sekiz virgül dokuz gibi bir şey çıkacak diyelim ki. Şimdi sekiz virgül dokuz gibi bir şey çıktığı zaman şu ifade yani mutlak değerin içi negatif oluyor değil mi? Peki mutlak değerin içi negatifse başına eksi alarak çıkıyordu. O halde üç, e, üçün solu için bu fonksiyon aslında mutlak değerin içi negatif davrandığından başına eksi alıp çıkacak gençler. X kare eksi dokuz geldiğini söyleyebiliriz. Aşağıda da zaten x eksi üçümüz var. Şimdi devam ettirelim gençler. Şurada görüyorsunuz iki kare farkı var. Eksi parantezinde bu hani x kare eksi üçün karesi ya, x eksi üç çarpı x artı üç geldiğini söyleyebiliriz. Paydamızda da x eksi üçün geldiğini biliyorum. Peki şu x eksi üçler birbirini sadeleştirdi. E son durumda benim elimde eksi parantezinde x artı üç kaldı. Peki artık bu bizim e, polinom fonksiyon değil mi? Yani e, x'lerin üstü doğal sayı. E, polinom fonksiyonlar kopmasız olduğundan dolayı üçün solunu da yazsam, sağını da yazsam, üçteki değerini de yazsam hepsi eşit olmuş olacak. Çünkü orada sürekli değil mi gençler? Peki direkt üç yerine yazalım. üç yerine yazdığım zaman eksi altı geldiğini görebiliyorum. Doğru cevabın, e, sorumun doğru cevabı eksi altı olmuş oldu. Üçüncü sorumuza bakalım ne demiş? Biçiminde tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. F artı gx fonksiyonunun x birde x bir apsis noktasında sürekli olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? Hmm, güzel soru, evet. Şimdi f artı g birde sürekli ise gençler hemen yorum yapalım. F artı g birde sürekli ise f artı g'nin sağı e, soluna eşit olması lazım değil mi? F artı G'nin soluna eşit olması lazım. Bu şu an limitin olma şartı. Peki sürekli olması için gençler bir de F artı G'deki değerin, yani birdeki değerine eşit çıkması lazım. Yani bunların hepsi aynı anda sağladığı zaman, yani sağ limit, sol limit ve birdeki değer aynı anda sağladığı zaman o zaman orada süreklidir diyebiliyorduk. Peki burada toplam fonksiyonu nasıl şekilde yazabiliyordum gençler? F birin sağı artı G birin sağı eşit olmalı gençler. F birin solu artı G birin soluna eşit olmalı. Aynı zamanda F bir artı G bire de eşit olacağını söyleyebilirim. Peki bana neyi sormuş gençler? Limit x e, birin sağından gx, birin solundan gx'e yaklaşacağım. Peki gençler, yani aslında birin sağı, bakın G birin sağı şurada, e, G birin solu da burada. Ben o zaman G birin sağından, yani şu ifadeyi şuraya atarsam gençler, yani sadece şu eşitliği kullanırsam, şuradaki eşitliği kullanırsam gençler ne çıkacak aslında? G biri sola alıyorum. F e, şu G'yi sola alıyoruz. G birin sağı, ne biçim yazdık? G birin sağı eksi dedik gençler. Şu e, birin solu karşı tarafa geçtiği için eksili olarak geçecek. G birin solu olmuş olacak. Bu da neye eşittir gençler? F birin solu, F birin solu eksi F birin sağına eşittir gençler. E bize zaten bunu soruyor değil mi? Şunu e, bulmamızı istiyor. O halde burada e, şunu bulmam lazım. O da buna eşittir zaten. Bakalım birin solunda fonksiyonumuz nasıl davranıyor? Bu şekilde davranıyor. Yazdık yerine biri dört olarak gelmiş oldu. Peki birin sağında ne, ne şekilde davranıyor? Bu şekilde davranıyor. Yazdık yerine eksi iki gelmiş oldu. Bir de başında eksi var. O zaman eksi eksiyi artıya çevireceğinden artı iki gelmiş olur. Peki dört iki daha altı olarak bulmuş oldum. Bence gayet güzel bir soruydu. Fonksiyonun gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre k'nin alabileceği değerler toplamını bulunuz. Şimdi gençler sıfırın solunda fonksiyon logaritmik fonksiyon. Logaritmik fonksiyon sürekli olduğu için daima orada süreklidir değil mi sıfırın solunda? E, sıfırın sağında da mutlak değerli bir fonksiyon. Mutlak değerli fonksiyonlar da sürekliydi. O halde tam sıfırda da sürekli olması lazım ki bütün gerçel sayılarda sürekli olsun. O zaman sıfırın solu ile sıfırın sağı birbirine eşit olması lazım. Yetmez, bir de oradaki değer eşit olması lazım. Peki sıfırın solunda fonksiyonumuz bu şekilde davranıyor. Yerine sıfır yazdığım zaman logaritma üç tabanında üç. E, logaritma üç tabanında üç bire eşit. Peki sıfırın sağında e, sıfırın sağında bu şekilde davranıyor. Şimdi sıfırın solunda nasıl davranıyor ona bakıyorum. Yazdım yerine sıfırı. Mutlak değer içinde şurası zaten gitmiş oldu. Mutlak değer içerisinde k eksi bir gelmiş oldu değil mi gençler? Peki mutlak değerde nasıl bir e, çözüm kümesi izliyorduk? Bir aynısını alıyorduk, bir de eksilisini alıyorduk değil mi? O zaman k eksi bir ya bire eşittir ya da k eksi bir eksi bire eşittir diyebiliriz gençler. Peki buradan k'nın iki geldiğini söyleyebilirim. Bir de k'nın sıfır geldiğini sorabilir, söyleyebilirim. Bana değerler toplamını sormuş. K ya iki ya sıfır toplarsak iki olduğunu söyleyebiliriz gençler.
Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu için şu şekilde bir ifadenin limitini, değerini soruyor. Peki üçün sağını yerine yazdığım zaman üç kere iki altı. altının sağından beşi çıkartırsam burası aslında birin sağı olmuş olur değil mi? altının sağı mesela altı virgül birden beşi çıkartırsam gençler bir virgül bir gibi bir şey çıkar. O zaman burası birin sağı olmuş oldu. E, dörtten üçün sağını çıkartırsam yani dörtten üç virgül bir gibi bir şey çıkartırsam burası da bir, e, sıfır virgül dokuz çıkar değil mi? dörtten üç virgül bir gibi bir şey çıkartıyorum. E, dörtten üç virgül bir gibi bir şey çıkarttığım zaman e, aynen sıfır virgül dokuz gibi bir şey çıkıyor. O da zaten birin solu olmuş olur. Peki üçten yani üçün sağından üçün sağının karesini aldığım zaman gençler dokuzun, dokuzun sağı olacak değil mi? Mesela üç, üç virgül birin karesini alsam dokuz virgül bir gibi yani yaklaşık olarak o şekilde bir şey çıkıyor. Peki o zaman bu dokuz, dokuzun sağı olmuş oldu. E, dokuzun sağından sekizi çıkartırsam gençler burası yine birin sağı olmuş olur. Peki zaten bana yukarıda vermiş birin sağı birin solu ne olduğunu. O zaman burada birin sağı yerine şuraya üç yazabilirim. birin solu yerine iki yazabilirim. Tekrar aşağıda birin sağı var. Oraya yine üç yazabilirim. Cevabımız beş bölü üç olarak B şıkkı olarak gelmiş oldu. Fonksiyonu e, R'de süreklidir. Buna göre M gerçel sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi sürekli olabilmesi için ikinin solu ve ikinin sağında fonksiyon sürekli olması lazım değil mi? O halde ikinin solunu yerine yazıyorum gençler. ikinin solunu yerine yazdığım zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O zaman şu belirsizliği giderelim ilk başta. Karekök içerisinde gençler şurayı çarpanlarını ayırırsak x'e x, eksi ikiye eksi iki geldiğini görebiliriz. O zaman x eksi ikinin karesi değil mi? X eksi ikinin karesi olduğunu söyleyebiliriz bu fonksiyon için. Peki paydamızda da x eksi iki var. Peki bu gençler bu e, mutlak değer e, şey karekök dışarısına nasıl çıkar gençler? Karekök dışarısına x eksi olarak çıkmaz ama mutlak değer içerisinde çıkar değil mi? X eksi iki olarak çıkar. Çünkü kökün derecesi iki olduğu zaman mutlak değer içerisinde çıkıyordu. Bölü x eksi iki geldiğini söyleyebilirim gençler. Peki ben nerede limiti inceliyordum? ikinin solunda değil mi? Peki ikinin solu yani bir virgül dokuz gibi bir ifade yazdığım anda mutlak değerin içi negatif çıkmıyor mu? Mutlak değerin içi negatif çıkıyorsa başına eksi alarak mutlak değer dışına çıkar. O zaman başına eksi alarak x eksi iki olması lazım. E, paydamızda da x eksi iki var. Bakın bunlar birbirini sadeleştiriyor. O zaman ikinin solunda benim fonksiyonum eksi bir olarak davranıyormuş. O halde ikinin sağında da eksi bir olarak davransın ki gerçel sayılar yani orada limiti olsun. Dolayısıyla zaten ikideki değer de ikinin sağındaki değeri eşit. Dolayısıyla orada da sürekli olsun diyebiliriz. O zaman ikinin sağını yazdığım zaman yerine gençler iki m artı altı olacak değil mi? iki m artı altının eksi bir geleceğini biliyorum. iki m eşittir eksi yedi olmuş olur. Buradan m eksi yedi bölü iki olarak gelmiş oldu. Cevabım E şıkkı. Olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi gençler yazacağız yerine A'yı e, yazdık yerine A kare eksi üç A bölü a artı bir eşittir iki. Şimdi içler dışlar yapalım. Ondan sonra sol tarafa alalım. A kare eksi üç a, şu iki a buraya gelecek. Sonra sol tarafa açacağız. Eksi iki a. Burada iki buraya gelecek. Sonra sol tarafa açacağız. Eksi iki olmuş oldu. Peki bu durumda a kare eksi beş a eksi iki olarak gelmiş oldu değil mi gençler? Bu e, toplam sıfıra eşit. Peki a'nın değerler toplamını soruyordu. O zaman değerler toplamı zaten eksi b bölü a'dan beş olmuş oldu değil mi gençler? Eksi b bölü a'dan beş geleceğini söyleyebiliriz a'nın alabileceği değerler toplamı. Dördüncü soru için gençler iki yazdığımız zaman gördüğünüz üzere paydamızda sıfır çıkıyor değil mi? O zaman bizim payımızda da sıfır çıkması lazım ki sıfır bölü sıfır belirsizliği olsun. Ve, bu, ve, ve ben bu sıfır bölü sıfır belirsizliğini sadeleştirip b gibi bir gerçel sayıyı elde edeyim. O halde ikiyi payımızda yerine yazdığımız zaman sıfır çıkması lazım olduğunu söyleyebiliriz gençler. ikiyi yerine yazalım. iki kere iki dört artı iki a artı iki eşittir sıfır olmalı. E buradan iki a'nın eksi altı geldiğini buldum. A'nın da eksi üç geldiğini buldum gençler. Şimdi a gördüğüm yere eksi üç yazabilirim. X kare eksi üç a artı iki bölü x kare eksi dört. X kare eksi dördün de zaten iki kare farkı olduğunu biliyorum. X eksi ikiye x artı iki olarak yazabilirim değil mi gençler? Şimdi gençler şurada payımızdakinin çarpanlarını ayıralım. Eksi ikiye eksi bir olarak yapsak sanırım işe yarıyor. Şimdi x eksi iki çarpanı var. E buradaki x eksi iki çarpanıyla paydamızdaki x eksi iki çarpanı birbirini götürsün. E son durumda bizim elimizde x eksi bir bölü x artı iki kalmış oldu. E bu durumda da bana zaten iki yaz diyor yerine. E yerine iki yazdığım zaman bir bölü iki yazdık, dört olmuş oldu. E bu da zaten b'ye eşit. E, a'ya eksi üç bulmuştuk. B'yi de bir bölü dört bulmuştuk. İkisini çarparsak eksi üç bölü dört geldiğini söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuzun cevabını. Aşağıda verilen f fonksiyonun grafiğine göre boşlukları doldurunuz. Eksi altı ile yedi aralığında fonksiyonun süreksiz olduğu noktaların absisleri toplamı. Şimdi to, e, zıplamadan hoplamadan devam ediyor. Tam eksi bire geldiği zaman bir hoplama yapmış. E, dolayısıyla zaten sol limit sağ limit eşit değil ki orada limit olsun. O zaman eksi birde bir limit yoktur diyebiliriz gençler. Dolayısıyla süreksizdir. Peki ikide de limit yok. O yüzden yine süreksizdir. E, bundan sonra yine kopmadan zıplamadan devam ediyor. O zaman eksi bir ile iki e, absis noktalarda süreksiz oldu. Bize toplamını soruyordu. Eksi iki ile eksi bir ile ikiyi toplarsak cevabının bir geldiğini söyleyebiliriz. Limit x sıfıra giderken fx kaçtır? Sıfıra soldan yaklaşıyorum. ikiye geliyorum. Sağdan yaklaşıyorum. ikiye geliyorum. Sol limit sağ limite eşit. Dolayısıyla cevabımız iki olarak gelmiş oldu. ikinin sağı gençler. Şimdi ikinin sağı. ikinin sağından fonksiyona yaklaşırken nereden geliyorum gençler? Bakın gördüğünüz üzere alttan geliyorum değil mi? Alttan yavaş yavaş ikiye doğru geliyorum. Aslında ikiye soldan yaklaşmış oluyorum. Yani aslında ikiye küçük değerlerden yaklaşmış oluyorum. Dolayısıyla şuraya yazarken gençler şu F of x'i şuraya yazayım. F bileşke fx'ti değil mi bu? Peki bize ikinin sağını istiyordu. F bileşke f ikinin sağı idi. Bunu istiyor bizden. Peki ben ikinin sağını ne olarak buluyorum gençler? ikiye sağdan yaklaştıkça bakın aşağılardan ikiye doğru yaklaşıyorum. Yani aslında ikinin biraz küçüğünden dolayı doğru yaklaşmış oluyorum. Dolayısıyla aslında fonksiyonun ikinin soluna doğru yaklaşıyorum ben. ikinin solundan doğru yaklaştığım için ikinin solu gibi düşünebiliriz. O zaman ben f ikinin solunu incelemem lazım bu sefer. Peki f ikinin solu da gençler gördüğünüz üzere üçe doğru yaklaşıyor. Cevabımız üç olmuş oldu bu sorular için. Aşağıdaki şekilde yazılan fonksiyonlara göre kollardaki soruları cevaplayıp doğru cevaplar altında yazınız demiş. Eksi bir yaz yerine eksi bir nerede? Eksi bir burada. Eksi iki, eksi beş, eksi yedi olarak gelmiş oldu. Sıfırda bakalım limit var mı? Sıfırın solunda eksi beş olarak davranıyor. Sıfırın sağında bir olarak davranıyor. Burada limit yoktur diyebiliriz gençler. Değil mi? Burada limit yoktur çünkü sol limit sağ limit eşit diye. Bakalım birde sol limit sağ limit eşit mi? birde soluna yazdık. bir artı birden iki. birin sağında yazdık. iki olmuş oldu. Dolayısıyla ikisi eşit olduğu için ilk cevabımız iki olarak gelmiş oldu. E, G fonksiyonunda yerine bir yazalım gençler. Yerine bir yazdığımız anda ne geldi benim yanıma? bir yazdık. birin karesi eksi dört eksi üç olmuş oldu. Mutlak değer dışına üç olarak çıkar. bir yazdık. üçten altı çıktı. Eksi üç olarak gelmiş oldu. üç bölü eksi üç eksi bir olarak gelmiş olur. Limit x ikiye giderken gx kaçtır diye soruyor. Şimdi burada hemen bir çarpanlara ayırma uygulayalım gençler. Bakalım çarpanlarını ayırma uygulayınca zaten iki yerine yazdığım zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ediyorum değil mi? O halde ben birin ikinin solundan yaklaşayım, bir de ikinin sağından yaklaşayım. Bakalım bu değerler ne çıkıyor. Peki ikinin solu için gençler, ikinin solu için bakalım fonksiyonumuz ne şekilde davranacak. Şimdi ikinin solu için gençler ikinin solunu karesini aldığım zaman dörtten küçük bir ifade çıkacak. E, dörtten küçük bir ifadeden dört çıkartınca e, e, mutlak değer içerisi negatif çıktı. E, mutlak değer içerisi negatifse başına eksi alarak çıkıyor değil mi? O halde eksi parantezinde x kare eksi dört olarak çıkar. X kare eksi dördü de ben x eksi iki x artı iki olarak yazayım gençler. E, payda, paydayı da üç parantezine alırsam üç parantezinde x eksi iki geldiğini söyleyebilirim. Buradan x eksi ikileri sadeleştirdiğimizde ve yerine iki yazacağız değil mi? Çünkü ikinin solu için inceliyorum ben. Yerine iki yazdığımız zaman gençler iki artı ikiden dört bölü üç olarak gelmiş oldu. Bir de baştaki eksiyi unutmayalım. Eksi dört bölü üç. ikinin solunda fonksiyon bu şekilde davrandı. Bakalım ikinin sağında ne şekilde davranacak? ikinin sağında gençler fonksiyonumuz ne şekilde davranıyor? Eğer o da eksi dört bölü üç şeklinde davranıyorsa fonksiyonumuzun limiti eksi dört bölü üç diyebilirdik. Ama bakalım gençler ikinin sağında ikinin karesini al, ikinin sağının karesini aldığı zaman dördün sağı olacak değil mi? dördün sağından dördü çıkarttığım zaman burası pozitif çıkmış oldu. E bura pozitifse mutlak değer dışına aynen çıkar. Yani x kare eksi dört olarak çıkar. Orayı da ben iki kare farkını alayım. X eksi ikiye x artı iki olarak gelmiş oldu. E, payda yine üç parantezini alıyorum gençler. üç parantezinde x eksi iki oldu. Bakın x eksi ikiler sadeleşti. Yerine iki yazdım. dört bölü üç çıktı. Biri eksi dört bölü üç, biri dört bölü üç değil mi? E, bunlar birbirine eşit değil. E, sol limit sağ limit eşit olmadığından burada limit yoktur diyebiliriz gençler. Bu da güzel böyle limiti adeta özetlemiş bir soru olmuş.
Şunu biraz yakınlaştıralım. E, fonksiyon, aşağıdaki soruların doğru cevaplarını karşılaştırın, eşleştiriniz. Eksi biri yazdık yerine ne çıktı gençler? Belirsizlik çıkıyor mu? Aynen öyle. Eksi bir yazdığım zaman belirsizlik çıkıyor. <clears throat> O halde hemen pay çarpanlarını ayıralım. Buraya x'e x dersek buraya da üçe bir diyelim. Ee, üçe bir zaten direkt sağladı değil mi? X'e x, şuraya da ne diyelim gençler? Ee, ikiye bir diyebiliriz. Peki aynen öyle. Yukarıda ne geldi? X artı bir, aşağıda da x artı bir var. E buradaki x artı bir ile buradaki x artı bir birbirini sadeleştirir. E yukarıda x artı üç kaldı. Aşağıda da x artı iki kaldı. Artık yerine eksi bir yazabilirim. Eksi bir yazdığım zaman yerine payımız iki oldu. Paydamız bir olmuş oldu. iki bölü birden bunun cevabı iki çıktı değil mi? O zaman bunu şuraya götüreceğiz. Şimdi karışmasın diye yazmıyorum. <clears throat> Eksi ikinin ikinin solunda fonksiyonu inceliyoruz. ikinin solu demek zaten bu e, şu fonksiyon e, sürekli bir fonksiyon olduğu için direkt ikiyi yerine yazabiliriz. dört üzeri bir bölü iki. E, biz biliyoruz ki eğer biz bir ifadenin bir bölü ikinci kuvvetini alırsak aslında onun karekökünü almış oluyoruz değil mi? Çünkü mesela karekök a neydi gençler? Bu nasıl dışarı çıkardı? A üzeri bir bölü iki olarak dışarı çıkardı değil mi? E zaten bu dört üzeri bir bölü iki ise o zaman karekök dörttür. E karekök dört de iki olarak çıkmış oldu. E ikiyi direkt yazdık yerine iki, eksi birimiz de var. E bunun doğru cevabı da üç olarak gelmiş oldu gençler. E, mutlak değer şey mutlak değer diyorum. E, polinom fonksiyondan direkt eksi bir yerine yazabiliyoruz. Eksi birin kübü eksi bir. Eksi bir çarpı eksi iki kere eksi bir. Eksi iki bir de artı birimiz var. Şunlar birbirini götürdü. Buranın cevabında eksi iki geldiğini söyleyebiliriz. Bakalım pi bölü dördü yerine yazacağız. Pi bölü dört yerine tan kırk beş, şey, kırk beş derece yazalım. Tan kırk beş biri eşittir. Cos kırk beş kök iki bölü iki eşittir. Kök iki bölü ikinin karesini alırsak iki bölü dört yapar değil mi? Burada da eksi bir gelmiş oldu. E şu bir ile eksi bir zaten birbirini götürdü gençler. iki bölü dört bir bölü iki eşittir. Bu şekilde bütün soruları cevaplamış olduk. Doğru veya yanlış test demiş. Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme R'den üçü çıkarttığımız zamandır demiş. Doğru demiş. Çünkü üç bizim paydamızı sıfır yapıyor. R'den üçü çıkartmam lazım ki e, bundan sonra zaten R üç hariç, yani x eşittir üç hariç bütün fonksiyonlarda, bütün değerlerde bu fonksiyon değer alır. Ama R üçte değer almayacağı için orada süreklilikten söz edemem. Bu doğru bir ifade olmuş gençler. beşin sağı e zaten polinom fonksiyon, polinom fonksiyon değil. İki tane polinom fonksiyonun bölümü şeklinde yazılmış. O zaman direkt beşi yerine yazabilirim. E beşi yerine yazdım gençler. bir bölü beşten bir çıkarttık. bir bölü bir doğru olmuş oldu. Bu da doğru. Şuraya, şuraya işaretliyoruz değil mi? D yazmışız. Peki e, ikinin sağı mutlak değerli fonksiyonlar sürekliydi. Direkt yerine yazabilirdik. üç kere iki altı, bir çıkarttık. beş. E bu da doğru olmuş oldu.
Ne olmuş olacak? En son soruda da iki x artı beş fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme R'den eksi iki çıkartıyoruz demiş. Ama şimdi gençler zaten e, doğrusal bir fonksiyonun süreksiz olduğu yer yoktur değil mi? Çünkü doğrusal bir fonksiyon mesela buraya sıfır verdiğimiz zaman beş olması lazım. Yaklaşık olarak şöyle bir şey gelecek. E, bu sonsuza doğru böyle gidiyor. Artı eksi sonsuza böyle aşağı doğru gidiyor. Artı sonsuza doğru böyle aş- yukarı doğru gidiyor. E, her noktada süreklidir diyebiliriz. O yüzden yani eksi ikide mutlaka bir tane değer alıyor. Mesela eksi iki şurada bir yerde olsa e, bir değeri gidiyor. Sol limit sağ limite eşit olacak. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş olduğunu söyleyebiliriz gençler. Evet, bu şekilde ideal sınavımızı da bitirmiş olduk. Bence güzel sorulardı. İdeal sınavdaki sorular gayet böyle hani kaliteli sorulardı bence. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.